Vallahi sana helal olsun güzel insan. Hoş geldin. İyiyim, yorgunum canlar. Yo, bir selam vereyim dedim. İyiyim canlar, hoş geldiniz.
Aksaray yönündeki İstanbul Çevre Yolu otoyoluna doğru sağdan gidin.
Hoş geldiniz. Haber yok. Bekliyoruz, haber bekliyoruz. Şimdi Onur abinin annesinin yanına gidiyoruz. Konuştum telefonda. Annesi çok üzgün. O yüzden bize destek olmak düşer. Annesinin yanına gidiyorum. Mef Antalya'daydı işte. Ben bir İsmail amcaya selam vereyim istedim. Bana telefonları çok geç geldi. Annelerin daha yüz yüze tanışmadığım için telefonlar çok geç gelince geç saatte dedim zaten perişanlar, kafalar herkesin çok kötü. Bir de ben şimdi ayak bağı olmayayım gibi gündüz vaktiyle arayayım dedim. Şimdi o yüzden daha
5,8 kilometre sonra otogar yönündeki O3 istikametine doğru sağdan gidin.
Onur abinin annesinin yanında olacağım işte. Gidiyorum şimdi. Şu an haber yok. Gelişme de yok. Çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Ses yankı mı yapıyor? Yok arkadaşlar, bana herhangi bir benlik herhangi bir şey olmadı. İfade almaya da gelen olmadı. Benlik bir durum yok yani. Selam olsun canlar. Teşekkürler. İyiyim, iyiyim. Bizim çok iyi olmamız lazım. Özellikle şu dönemde. Yani Tam tersi olsaydı şu an benim yerimde Onur abi olurdu. Full motivasyon. Aratmazdı yani gülücükleri falan.
3,1 kilometre sonra E80 otoyoluna doğru soldan gidin.
Bilmiyorum. Beraber alacağız haberleri işte arkadaşlar. Paylaşabildiğim kadarını paylaşırım öğrenince. Siz çok güzelsiniz. Siz çok güzelsiniz. Mef Antalya'daydı. Yani hiç uyumadan gitmiş zaten. İşte ben görüntülü aradım. Bir dedim bir İsmail amcaya falan selam vereyim. Ben de sadece annenin numarası var işte dediğim gibi. O yüzden de çok geç saatte bir de ben arayıp canını sıkmayayım istedim. Gündüz vaktiyle arayayım gece gece. Evet. YouTube plaketini tuttuğu bir story gördüm hatta, çok komik. <laughs> Tabii tabii size de söylerim, paylaşırım. Paylaşabileceğim kadarını öğrenince. İyiyim canlar, iyiyim. Siz nasılsınız? Burada durumlar nasıl? Nasıl geçti gece TikTok'ta? Gelişme yok şimdilik. İyiyim arkadaşlar. Son 2-3 gün zaten böyle her şey çok üst üste gelmişti biliyorsunuz benim için de zaten. Hava çok kasvetliydi, her şey çok yorucuydu. Arkadaşımın bir sözü var. Kötü şeyler hep arka arkaya gelir. İyi şeyler de hep arka arkaya gelir. Şimdi ilk güzel haberden sonra hep arka arkaya gelecek iyi şeyler. Orhan kim tanımıyorum arkadaşlar. Mef'in arkadaşım diyorsanız tanımıyorum. Yüz yüze hiç gelmedim Orhan'la. Gördüm yayınını. Yolu açık olsun. Çok güzel arkadaşmış. Yolu açık olsun.
Yanına gidiyorum. Cansınız, çok güzelsiniz. Siz çok güzelsiniz biliyor musunuz arkadaşlar? İnşallah. Bu konu açıklama yapmaya bile değecek bir konu değil. Benim önceki yaşadığım ev biliyorsunuz influencer evi gibi bir evdi. Bir sürü yayıncı vardı. Arkadaşlarımı zaten biliyorsunuz. Ben bir ilişkiye başlarım, bir ilişkim vardır yoktur, ilişki bitiririm. Hiç kimseyi ilgilendirmiyor özel hayatım. Özel hayat paylaşmıyorum. Hiç kimse özel hayatını paylaşmıyor burada. Çok komik oluyor her şey. Allah düşmanı bile <clears throat> mert olanı nasip etsin herkese. <coughs> Üzüldüm. Mef adına üzüldüm. Mef sanırım şu an dinleniyor. Şu an uyuyordur herhalde. Bir uyuyup uyanayım da dedi. Ondan sonra konuşabileceğim ben de. İsmail amcanın numarası yok bende. Hani bana hoş geldin. Değil mi? Yok, saçımı kesmedim. Şey çok güzel bu arada. Ben bunu şeyde de rastladım. Bu arada ben sosyal medyada hiç kimseyi Onur abiyle tanışana kadar, yüz yüze ve gerçek hayatta tanışana kadar Onur abiyi de hiç bilmiyordum öncesinde. Hep görüyordum bir numarada duruyor sıralamada ama arkadaşlarımdan duymuştum. Böyle biri var bak işte yayınlarda her zaman bir numara falan. Sosyal medyada kimseyi girip de çok detaylı bir şekilde kim olduğu, özel hayatı, videoları, vlogları, profili böyle detaylıca incelediğimi hiç hatırlamam. O yüzden kişiler hakkında çok sizin bildiğiniz kadar böyle detaylı bilgilere sahip değilim. Ama mesela bir çocuk vardı, Gaga Bulut mu? O da böyle bir sürü olay yaşamış. Başına bir şey geldi. İçeri aldılar sanırım onu bir ara. Ve hayatımda gördüğüm en kötü yorumlara denk geldim. Bütün videoların altında. Bu çocuk bayağı izleniyordu. Hani ne oldu? <laughs> Hani o anı mı bekliyordunuz? Bayağı şey korkakça bir hareket ya. Hah, şimdi işte hafif tökezledi. Vurun kahveye. Yani çok komik.
Herkesin yolu açık olsun arkadaşlar. Herkes kendine yakışanı yapıyor. Benim gördüğüm şeyler. Ben çok toz pembe bakarım hani dünyaya. Bilen biliyor beni. Böyle oldukça birazcık daha benim için dünyanın renkleri grileşiyor. Ya böyle bir yer olmamalı diyorum dünya. Dostluklar, arkadaşlıklar, insanlıklar, karakterler. Bu arada kime sorsanız herkes çok iyi. Beni biliyorsunuz, en ufak bir yayında karakterimi, ses kullanımımı, kariyerimi, her şeyi en fazla kendim eleştiririm. Ya kimse de bu yok ya. Kimse de bu yok. Kime sorsanız herkes kendisi çok iyi. Kendi dışında herkes çok kötü. Yani yakın arkadaşlardan biri diğeri hakkında bir şeyler biliyor ama o onun hakkında bir şey bilmiyor mu sanıyorsunuz? Sırları, yaptığı kötü şeyler ama kim neyi döküyorsa kendi karakterini gösteriyor işte. Kimse kötüyüm demez diyorsunuz ya. Diyenler var işte senin benim gibi. Şu anlık bir gelişme yok arkadaşlar. Siz lütfen aklınızı çalıştırın. Her şeyi görün. Güzel vakitler geçirdik burada. Kim kimdir, kim ne değildir. Farkına varın yani.
YouTube.
Ben de özledim dörtlüyü. Evet. Aa, donuyoruz. Şu an bir görüşmeden çıktım. Onur abinin annesinin yanına gidiyorum. Haber yok. Bilmiyorum. Onlar da bilmiyor muhtemelen şu an. Ve tanışmadığım insanlar bilip bilmeden yani benim adımı ağızlarına almaları hoş olmaz arkadaşlar.
Küçük düşürücü ve bu bir suç. Bunu bilmiyorlar ama çoğu bilinçli değil çünkü. Burada gördüğüm insanların hiçbiri bilinçli değil. Adam gibi adam, dost gibi dost ama gibisi. Tanımam etmem, hiçbir derdim de yok. Çok komik. Takipleşiyordum, takipten çıkmış. Değişik yani. Tanışmıyoruz, hiç tanışmadım. Ben bir sanatçıyım. Belki benim özel hayatımı ben burada paylaşmak istemiyorum. Hiçbir zaman konuşmadım. Hiç kimse konuşmuyor. Özel hayatını yayınlara taşımıyor insanlar. Yani ve sayısız açıklama yaptım. Beni düzenli takip edenler bilir. İzlenmek için yapıyorlar. Kimseyi ilgilendirmiyor. Ve biz konuştukça da şu an yine izlenecekler. Cevap hakkı doğacak bilmem ne ama bana gönderdiğiniz teşekkür ederim. Her birini takip edemem. Çok fazla yalan haber dolanıyor arkadaşlar. Ve bunu ilk defa tadıyorum. Yorucu, yorucu oluyormuş. Düşünsem baştan böyle bir şey ister miydim buralara gelmeyi? Gerçekten bir düşünürüm. Çünkü yorucu oluyormuş. Huzur çok önemli bir şey. Benim annem babam izliyor. Yani özel hayatım hakkında beni tanımayan birisi ne kadar yorum yapabilir? Doğru ya da yanlış konuşma yapması suç. Bunu bilmiyor muhtemelen. Tanımadığım birisi bir de. O yüzden tekrar adımı ağzına almasa güzel olur. Vaktim yok yani, gidip suç duyurusunda bulunacak vaktim yok ama hoş olmaz bir daha adımla ilgili bir açıklama yapması. Çünkü o zaman vakit ayırırım karakola gitmek için. Boş verdim, boş verdim ya. Çok komik insanlar. Çıktım takipten. O kim arkadaşlar? Ben ne anlatıyorum abla be, gözünü seveyim be abi.
E80 otoyoluna doğru soldan gidin.
<laughs> Severim sizi. Mod düşürmek yok. Biz her zaman çok iyiyiz arkadaşlar. Unutmayın ki bize hiçbir şey olmaz. Biz her zaman çok iyiyiz. Fazla merak iyi değildir. Kendi işine bak, kendi hayatına bak.
4,6 kilometre sonra Bayrampaşa yönündeki Metris çıkışı K3 otoyoluna doğru sağdan gidin.
Senin hayatın çok iyi, hepimizden iyi. Kendi hayatına bak.
Yapmak için yayınıma gelenler de gelmesin artık. Hiç ihtiyaç yok. Onur abinin annesinin yanına. <laughs> Bizi bizden başkası yıkamaz. Çok seviyorum sizi. Ama şey, konuyu ne olur büyütmeyin. Kesitler alıp falan paylaşmayın ki daha fazla izlenme olmasın arkadaşlar. Gerek yok. Hep söylüyorum, işimizle anılmamız lazım. Böyle arada bir can sıkıcı olaylar oluyor. Oluyormuş demek ki. Ne doğru mu? İzlemedim, bilmiyorum, tanımıyorum diyorum size. Benim evim nerede? Haber yok henüz. Emine Ağa da mı oradaymış <laughs> bu arada?
2 kilometre sonra Bayrampaşa yönündeki Metris çıkışı K3 otoyoluna doğru sağdan gidin.
Bilmiyorum ya. Bakamadım, bir liste varmış falan. Anladım anladım, gördüm. Artık onun adı şey, konuşmamıza hiç gerek yok. Şu kadarcık biri konuştuk bitti arkadaşlar. Mursalıoğlu nasılsın? Hoş geldin.
Haber yok.
Bayrampaşa yönündeki Metris çıkışı K3 otoyoluna doğru sağdan gidin.
Gökçe abla yazmış Mursaloğlu. Birileri Onur çıktı yazıyor. Onur çıkmış falan yazıyor. Allah Allah. Ben de sizden öğreniyorum işte çoğu şeyi. Böyle de bir kitle var işte, görüyorsunuz.
Bayrampaşa ve Hal otogar yönüne doğru soldan gidin.
Çoğu şey bunlar yüzünden oluyor ya zaten.
Sonra Hal ve otogar yönüne doğru sağdan gidin.
Ama küçük diye avutuyoruz kendimizi. Küçük onlar diyoruz. Ama işin tadı kaçıyor yani.
Hal ve otogar yönüne doğru sağdan gidin.
Teşekkür ederim. Evet evet, her şey güzel olacak. Mursaloğlu ne zaman yayın açacaksın? İzleyelim seni.
700 metre sonra Metris Esenler bağlantısı otoyolu için soldan gidin.
Bir sürü işim kaldı biliyor musunuz? Önceden verdiğim sözler, gitmem gereken yerler, klip çekimi olacak, bir şeyler. Yani modum yok. Nasıl olacak bakalım. 100 kere mi söyleyeyim arkadaşlar? Ya her izlediğinize, her gördüğünüze inanmamanız lazım. Korona zamanı biliyorsunuz nasıl videolar çıktı.
Tekstil Kent yönündeki Oruç Reis çıkışı K1 istikametine doğru sağdan gidin.
Her depremde nasıl videolar çıkıyor biliyorsunuz. Çok tehlikeli sosyal medya.
Sonra Tekstil Kent ve Giyim Kent yönüne doğru soldan gidin.
Kestirmedim saçımı. Keyif aldığınız, mutlu olduğunuz, huzurlu olduğunuz, kalbinizle inandığınız yerde olun sadece. Ya biliyor musunuz, insanın yüzünden bile belli oluyor bu arada. Kötü niyetin kokusu var arkadaşlar. <laughs> Kokusu var ya.
Tekstil Kent ve Giyim Kent yönüne doğru soldan gidin.
Neyse.
Tamamdır. Sizleri öpüyorum. Bilgiler alırsam paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Her zaman bizimle olun arkadaşlar. Başından beri. Şu dönem şunun için çok iyi oldu. Tanıştık. İnsanlarla tanıştık. İnsanların gerçek yüzüyle tanıştık. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay. Bay bay.